Hepinize merhaba arkadaşlar. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hoş geldiniz. Bugün Ramazan günlüklerimize devam ediyoruz ve neredeyiz? Auchan Market'teyiz. Birkaç alışverişimizi yaparken bir anda aklımıza geldi, böyle video çekelim dedik. Bugün cumartesi ve biz iki günümüzü vloglamaya çalışacağız sizler için. Neler aldık? Şöyle isterseniz gösterin Hatice Hanım.
Evet, bir patates aldık, 1 kilo kadar marul aldık, mor lahana ve süt aldık, bir de kağıt havlu aldık.
Kağıt havlu aldık yine. Ne yapacağız bu kağıt havluyla? Güllaç mı yapacağız? <laughs>
Yok, tabii ki de o ihtiyacımızda.
Evet, güllaç konusunda bu arada aramızda bir espri var. Birimiz çok seviyoruz, birimiz hiç sevmiyoruz. Öyle. Şimdi başka ne alacağız? Eksiğimiz kaldı mı?
Evet, birkaç bir şey daha alacaktık. Süt alacağız tekrardan yoğurt için.
Ha, normal şey, evet, camlı süt alacağız.
Taze süt alalım. Bir de tiramisu için kedi dili alacağız.
Tamamdır.
O yüzden şu tarafa doğru geçmeye çalışalım.
Burası abur cubur reyonu galiba. Kalabalıktan.
Markette aşırı kalabalık bugün.
Biz öğle saatinde geldik. Genelde öğle saatleri çok sakin olur Senegal ama bugün de çok yoğun, garip şekilde, herhalde Ramazan'dan dolayı.
Yok, bunun sebebi yarın seçim var.
Aa, doğru.
Seçimde bir ulaşım kısıtlaması var şehir içerisinde.
Herkes stok yapıyor değil mi?
O sebeple muhtemelen herkes bugün alışverişe çıktı.
Aa, doğru.
Yollarda çok kalabalıktı.
Unutmuşum onu tamamen. O zaman hadi kedi dilimizi alalım şuradan.
Hadi şuradan geçebiliriz herhalde. Hemen şuraya girelim. Sanırım bu tarafta mıydı? Yok, yanlış yere girdim ama neyse, öbür taraftan çıkarız, sıkıntı değil. Kahvemiz vardı. O yüzden kahve almayacağım. Tiramisu için biliyorsunuz kedi dillerini kahveyle ıslatıyoruz.
Vallahi reyon bitti, hala göremedim.
Yok, öbür tarafta ben yanlış yere girdim.
Ha, o zaman oraya geçelim. Hadi buyurun.
Şuradan dolanabiliriz. Evet, burada bulduk arkadaşlar. Şu reyonda oluyor. Farklı çeşitler var. Bizim aldığımız vardı.
Şimdi bu çeşidi gördüm ben ama biz bunu almıyorduk genelde.
Biz bunu almıyorduk. Böyle Auchan marka poşetli bir şekildeydi bizim aldığımız hep.
Bizim aradığımız. Evet.
O aşağıda falan var mı acaba?
Hemen bakıyorum.
Göremedim. Bir de şu üstteki çeşidi var. Aa, yok, tam onun üstünde olan var bir tane.
Hangisini diyorsun? Şu mu? Ha.
Evet, mor paketli. Acaba bizim küçük Auchan'da var mıdır?
Yani burada bulamazsak mecbur oradan alacağız.
Şu ne kadar? 30'lu olan. Evet, fiyatlarını da söyleyelim şimdi. Öğrendik. Şu 1790 sefaymış.
Petit télévision.
Bu şekilde.
Hey, petit télévision.
Bir tane daha marka vardı. Ona bakacaklar şimdi.
Notre canal s'appelle Deux Öğretmen Un Kitap.
Normalde benim aldığım burada yok maalesef.
Écrit sur la YouTube Instagram.
Hep oluyordu aslında ama herhalde bugün bitmiş. Burada hep bir sürü bisküviler var.
Juste on parle, on montre pas quelqu'un.
Görebilirsiniz. Şimdi Furkan yine birine abone ediyor. <laughs>
Bienvenue au Château.
Evet, şimdi başladım mı?
Evet, öyle.
Şimdi burada video çektiğimizi gören arkadaşlar dediler ne yapıyorsunuz? Biz de anlattık kanalımızı. Bize bir merhaba diyeceklermiş şimdi.
Marhaba à Auchan. Bienvenue à Auchan.
Ha, merci.
Merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Evet arkadaşlar, bu arada şu kedi dilini aldık. 3000 küsürmüş ama %50 indirimli şekilde kasadan geçiyormuş. Onda gramajı daha fazlaydı diğerlerine nazaran. O yüzden onu seçtik. Şimdi bu arada adam bizi LinkedIn'den de takip etmeye çalışıyor.
Evet.
<laughs> Onunla uğraşıyoruz.
C'est moi.
Ok.
Merci.
Ok, je vous demande de se connecter.
Vivi.
Evet, şimdi taze süt almaya geldik arkadaşlar. Bizi artık takip edenler biliyordur. Şu sütlerden alıyoruz.
<laughs>
Birkaç kez daha göstermiştik çünkü.
Dolima'nın CEO'su bu kadar tanıtmamıştır bu sütleri. Kırmızı başlıklı mı alıyorduk?
Bence de. Kırmızı yağlı, evet. Tarihine de bak bu arada.
Tabi bazen geçmiş oluyor. 25 Mart son kullanım tarihi diyor. Bugün ne?
Bugün ayın kaçı?
22'si galiba.
Tamam, zaten bugün yapacağım ben.
3 günümüz var. Zaten yapacağız bugün. Diğerine de baktım. Diğeri de yine aynı şekilde 25 Mart.
Tamam.
Zaten bunlar genelde bir haftalık oluyor. O yüzden kaçırmayın arkadaşlar tarihlerini.
Evet, yine bir üçkağıtçılık.
Taktik. <laughs>
<laughs>
Evet, ama böyle dolandırıcılıklarımızı paylaşmayalım Hatice Hanım. Sonra tepki çekiyoruz, linç yiyoruz insanlara ipuçları verince.
Aa, linç yiyoruz bu sefer, değil mi?
Şimdi ne yaptık?
Doğru.
Birimiz sen bu sıraya girdin, ben bu sıraya girdim. Bekliyoruz. Nereden sıra akarsa oradan devam edeceğiz artık.
Öyle yapacak bir şey yok. Sıranın kalabalıklığına bir bakın yani. Burası böyle, bu taraf yine aynı şekilde. Yani full kalabalık. Bizi geçen linçlemişler.
Ha evet, onu sen anlat, sen güzel anlatırsın.
Ay, anlatayım, evet.
Hadi anlat bize.
Hayır arkadaşlar, yani o kadar gereksiz bir şekilde linç atıyorsunuz ki ben anlam veremiyorum. Gitmişiz Fas'a bedava girdik diye bunu linçliyorsunuz. Ben algılayamadım yani. Onların yaptığı dolandırıcılık değil de bizim yaptığımız dolandırıcılık olmuş bir de yani.
Ama tam olayın yarısından anlat. Ne yaptık?
Ha, ne yaptık? Dur, evet, ortadan girdim ben olaya. Biz Darel Başa diye bir müze vardı orada. Oraya ücretsiz girdik. Nasıl girdiğimizi tabii izleyip bakın oradan. Bu video üzerine siz ne kadar dolandırıcısınız, bir de öğretmensiniz de şöyledir de böyledir de falan, böyle bizi bayağı bir linçlemiş adamın bir tanesi. Belki de kadın, bilmiyorum artık, her neyse. Ama yani çok gereksiz bir linç atmış orada. Çok kızdım da ama cevabını da verdik. Cevabı için de o videoya tıklayın bakın. Evet, önlüğümü giydim ve mutfakta <laughs> işin başına geçtik arkadaşlar.
<laughs> Winner önlük diyebilir miyiz buna?
Evet, çok önemli. Şimdi tiramisu yapacağız arkadaşlar. Ben daha önce yaptığım bir tarifle yapıyorum. Nefis yemek tarifleri <laughs> tabii ki de. Yani oradan bakabilirsiniz. Çeşit çeşit tarifleri var. Hemen malzemelere geçelim. Bir an önce kremasını yapalım. Ondan sonra kedi dillerini ıslatıp kremasını üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, malzemeler burada gördüğünüz gibi. Hemen burada 4 yemek kaşığı şekerim var. 2 yemek kaşığı kadar unum var. Burada da 1 yemek kaşığı kadar mısır nişastasını. Çırpıcımı da alayım. 3 bardak kadar da süt koyacağız arkadaşlar. 3 bardak kadar süt ekliyorum pardon. Bu arada sütümüz de kaynıyor.
Onu da bir karıştırayım ben. Bu da köpük köpük olmuş. Böyle karıştırdım biraz. Evet, bu arada sen 3 su bardağı sütümüzü koydun galiba.
Evet, sütümüzü ekledim. Şöyle bir yandan da bir de yumurta ekleyeceğim.
Başka bir şey koydun mu o sırada?
Hayır, sadece süt koydum.
Tamam.
Şimdi kıralım. Yumurta buna çok güzel bir tat veriyor. Ay, kıramadım. <laughs> Şaka gibi.
Videoda öyle biraz insan şey oluyor.
Elimde kaldı. Heh.
Bu da gitti.
Evet. Elimi bir yıkayayım.
Hijyenli çalışıyorsunuz.
Ben böyle, herkes de böyle takıntıdır mutlaka. Bir şey yapınca direkt böyle elimi yıkıyorum. Evet.
Bunu da çırpıyoruz.
Evet, şimdi bunu ben iyice güzelce birbirine karıştırdım arkadaşlar. Şimdi ocağa alacağız ve ocakta kaynamaya başlayacak. Böyle iyice kıvam alana kadar kaynatacağız, karıştıracağız bir yandan da. Ondan sonra başlayacağız yapmaya.
Şöyle ocağa aldık onu arkadaşlar.
Böyle sürekli karıştırın. Başında durun ki dibine yapışıyor ve kıvam almasını daha kolay sağlarsınız. Biz bunu yapalım. Size gürültü gelmesin çok fazla. En son görüşürüz zaten. Son durumdan bahsedeyim arkadaşlar. Burada kremam oldu. Gayet güzel kıvamını göstereyim size. Şu şekilde bir kıvam alması gerekiyor. Bu biraz böyle ılışacak. Biraz böyle soğumaya yakın olacak. Ondan sonra üzerine 200 gram kadar labne ekleyeceğiz ve bunu çırpıcıyla çırpacağız güzel bir şekilde. Şimdi ben bu sırada şeyini hazırlıyorum. Bu kahvesini hazırlıyorum. Kedi dillerini ıslatacağımız. 1,5 kaşık granül kahve, 1,5 kaşık şeker kullanıyoruz. Su ısıtıyorum bir yandan da hızlı çözülmesi için. Sıcak suyu da 1,5 bardak kadar sıcak suyu da üzerine döküp bunu eriteceğiz bir güzel. Şimdi labnemizi ekliyorum çünkü biraz ılıdı artık. Bu şekilde tekrardan çırpacağım.
Normalde mascarpone diye bir peynirle yapılıyormuş.
Evet. O biraz pahalı bir peynir ve her an bulabileceğimiz bir peynir değil. Orijinali mascarpone'la yapılıyor tabii ki.
Ama biz labneyle yapıyoruz. Labneyle de yapılır. Bir sıkıntı olmaz. Şimdi çırpalım bunu bir güzelce. Ondan sonra tekrardan dönelim. Evet arkadaşlar, bu oldu artık. Şimdi kedi dillerimizi ıslatıp üzerine kremamızı sürme vakti. Evet, bu arada aldığım bu kedi dili İtalyan markasıymış arkadaşlar. Daha önce aldığımı bulamamıştım. Bunu aldık artık. İçinden de 4 adet paket çıkıyor, şu şekilde paketleri de. 2 paketi yeter mi bilmiyorum. Belki 3 paketi yeterli olur. Hemen yapmaya başlayalım.
Evet Hatice Hanım, elinize sağlık.
Bitti arkadaşlar. Bu şekilde biz bunu dolaba bırakacağız ve yarına kadar biraz böyle soğuyacak, kendine gelecek. Ondan sonra üzerine kakao ekleyeceğiz. Şu an eklerseniz böyle parça parça kalır, üstü dağılır, hoş gözükmez. Ama soğuduktan sonra servis ederken özellikle eklerseniz daha güzel gözükür. Biz de öyle yapacağız. Bugün yemeyeceğiz bunu, yarın yiyeceğiz. Hatta bizim gibi aynı böyle bir gece bekletirseniz daha da güzel olur. Genel olarak böyle 3 saat 4 saat beklemeniz de yeterli ama bir gece bence garanti çok daha güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, nihayet akşam vakti geldi. Biz iftarımızı yaptık. Şimdi çay vakti geldi bizim için. Hadi o zaman birlikte çay içelim. Evet, ikinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi günlerden pazar. Biz uyandık. Bugün Senegal'de seçim günü. Siz videoyu izleyeceğiniz tarihlerde muhtemelen Türkiye'de de seçime birkaç gün kalmış olur ya da belki yapmış oluruz seçimlerimizi. Şimdiden ülkemiz için hayırlı olsun diyelim. Şimdi biz bugün böyle bir plan geliştirdik. Ne yapacağız? Bir devlet okulu arayacağız burada. Ve Senegal'deki seçimleri size göstermeye çalışacağız. Dün ne yaptık? En son işte iftarımızı yaptıktan sonra çay ma içtik, teravih vesaire derken öyle video çekmeye çok fırsat olmadı. Şimdi de sabah saatlerindeyiz. Birazdan hazırlanacağız ve dışarı çıkacağız. Arkadaşlar biz okula ve şurada görüyorsunuz bayağı bir trafik var. Arabalar trafik oluşturmuşlar. Şimdi girmeye, izlemeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım bizi içeri alacaklar mı? Evet, nihayet okulun içine girebildik arkadaşlar. Gerçekten çok yoğun, çok kalabalık. Senegal'de katılımın yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu ülke gerçekten demokrasi aşığı bir ülke. 60 yıldır darbe görmemiş bir ülke. Allah yaşatmasın diyoruz her zaman. Burada ilkokul katında seçmen kayıtları, seçmen kütükleri, seçmen sandıkları kurulmuş arkadaşlar. İnsanlar oylarını veriyorlar. Birazdan bir röportaj da yapacağız. Bakalım oy verenler neler düşünüyorlar. Önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Benim adım Ömer Balde. Senegal'im. Türkiye'de mezunum. Yani Türkiye'den mezunum.
Evet. Bugün ne oluyor burada? Genel seçim mi, Cumhurbaşkanlığı seçimi mi?
Genel seçim, yani bu Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Hı hı.
Şu anda 19 tane adayımız var.
Evet.
İnşallah bugün en Cumhurbaşkanımızı belirleyeceğiz. Yeni Cumhurbaşkanımız.
Evet. Mevcut Cumhurbaşkanı aday değil.
Mevcut Cumhurbaşkanı aday değil. O zaten iki tane.
Evet, ismini vermeyelim, belki tepki çekebilir.
Aynen.
Mevcut Cumhurbaşkanı aday değil. Buraya bir yere yazalım.
Evet. Evet.
Mevcut muhalefetin en büyük adayı da aday değil, değil mi?
Evet. Muhalefetin en büyük adayı da aday değil. Yani ikisi de iki B planı gidiyorlar yani.
O zaman sürpriz bir sonuç bekliyor bizi.
Müthiş bir şey olacak inşallah.
<laughs> Peki nasıl görüyorsunuz?
<laughs>
Yani muhalefetin desteklediği aday mı kazanır yoksa iktidarın desteklediği aday mı kazanır?
Yani şimdi tandanslar biraz şey gibi, daha muhalefetin desteklediği şey sanki kazanacak gibi ama tam olarak belli değil.
Hı hı. Evet.
Yani ikinci tura da girebilir.
Ha, ikinci turda şey mi, yine %50 şartı var değil mi?
Evet. Yani %50 artı bir şartı var.
Şartı, evet. %50 artı 1 olan aynı Türkiye'deki gibi bir sistem var arkadaşlar burada.
Aynen.
Peki seçimden önce seçim anketleri düzenleniyor mu burada?
Tabii yapılıyor yani bu sondajlar falan yapılıyor.
Mesela ne gibi 50'ye 52 48 falan filan böyle bir durum var, yoksa mesela 60'a 30 gibi bir.
Yani şeylere göre, yani muhalefetin yaptığı sondajlara göre baktığınız zaman onlar daha çok çok mesela 60'lara kadar falan çıkıyor.
Evet. Ha. Evet.
Ama diğerleri yaptığı gibi onlar genelde hep ikinci tura gideceğini söyleniyor yani.
Anladım. O zaman çok belirsiz. Senegal için hayırlı olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Siz oy verdiniz. Gösterebilir misiniz parmağınızı?
Tabii verdim.
Evet. Şu şekilde.
Benim oyumu verdim şu şekilde.
Türkiye'de de bu sistem devam ediyor arkadaşlar bazı bölgelerde ama bazılarında artık imza atıyoruz. İsteğe bağlı şu damgada yapılabiliyor. Teşekkür ederiz Monsieur Balde verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Eyvallah, teşekkür ederim.
Biz de izlemeye devam edin arkadaşlar. Şimdi içeri girmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım girebilecek miyiz? Şöyle takip edeceğiz. Türkiye'de açıktır. Siz de istediğiniz gibi izleyebilirsiniz. 18 yaşının altındayken bile gidebiliyorsunuz. Buyurun girelim. Bonjour. Selamünaleyküm. Pour voir l'électionnaire. Excusez-moi. Şöyle girelim. Evet, gayet girdik arkadaşlar. Herhangi bir problem olmadı. Gözüküyor mu şu an? Biraz belki karanlık olabilir. Oy kullanılmaya devam ediyor. Tıpkı Türkiye'deki gibi. Şöyle farklı partilerin temsilcileri var. Bonjour. Bon travail. Burada bir seçim sandığı kurulmuş arkadaşlar. Muhtemelen şey gözükmüyordur ama şöyle zarfları koymuşlar. Biraz yaklaşalım istersen. Şurada farklı seçmen zarfları oluşturulmuş arkadaşlar. Şöyle isterseniz yakından da gösterelim. Şurada farklı adayların oy kullanacağınız ismi, evet, burada şöyle bir şey olabilir.
Çok fazla aday var.
Oy kullanacağınız ismin sanırım kağıdını alıyorsunuz. Yani Türkiye'deki gibi tek bir zarf yok. Böyle farklı farklı kime oy vereceksiniz? Biraz böyle açık oy gibi bir şey var benim anladığım kadarıyla. Yani tam gizli oy gibi değil. Buradan da zarfınızı alıyorsunuz. Sonra içeri girip oyunuzu basıyorsunuz.
Şu zarflar şunlar. Sonra yine sandığa atıyorsunuz arkadaşlar. Şurada da memurlar takip ediyor.
Evet, gerçekten çok <laughs> enteresan.
Çok enteresan gerçekten.
Evet, biz kendi ülkemizdekine yetişemeyeceğiz ama buradakini gördük. Size de göstermek istedik. Senegal'de 2024 Cumhurbaşkanlığı seçiminde insanlar bu şekilde oy veriyor.
Evet arkadaşlar, biz artık dönüş yoluna geçtik. Okuldan çıktık, her şeyi gördük, size de göstermeye çalıştık. Bir markete uğradık, ufak birkaç ihtiyaç vardı, onları aldık. Artık evimize doğru yaklaştık. Biraz dinleniriz herhalde.
Evet, sonra da iftar hazırlıklarına girişiriz.
Sonra da evet, artık gösteririz oraları da size zaten. Şimdi mutfağa geldik. Artık iftar hazırlığına başlayacağız. Bu arada bugün menümüzde yağlama var. Kayseri yağlaması yapıyoruz.
Oo. <laughs>
<laughs> Artık Kayseri'ye de selam olsun buradan. Bizim sevdiğimiz bir yemek ayrıca. Bugün de böyle yapalım istedik. Hemen hamurunu yapacağım. Hamurunu ben mayalı şekilde yapacağım. Mayasız da olabiliyor, onu da söyleyeyim. Ben mayalı, maya, süt, biraz su, aynı zamanda tuz ve şeker kullanarak aldığı kadar da un. Şöyle bir hamur yapacağız. Hemen hızlıya alıp size göstereyim malzemeleri de. Arkadaşlar hamurumuz şöyle gördüğünüz gibi bayağı görüyor musunuz bilmem, çok güzel şişti. Yaklaşık 2 saat geçti. Üstünü açtım. Şimdi bunun böyle havasını alacağız. Ondan sonra bezelere ayıracağım ve yavaş yavaş başlayacağız lavaşlarımızı açmaya. İki günü tamamladık bu video ile birlikte arkadaşlar. Dün biliyorsunuz tiramisu yapmıştık. Tiramisu'yu bugün artık yemeğe hazır bir kıvamda.
Evet, çok güzel gözüküyor gerçekten.
Çok güzel. Evet, üzerine kakao da serpiştirdik. Yiyeceğiz bakalım artık çayla birlikte.
Buraya kadar videoyu izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederiz. Yeni abonelerimiz hoş geldiniz.
Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hem Instagram'da hem YouTube'da İki Öğretmen Bir Kitap yazarak bizleri bulabilirsiniz.
O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.